Arkadaşlar bugün frezeler hakkında bilgi vereceğim. Yapacağınız objeyi kabasını bıçaklarla ve iskarpelelerle işliyorsunuz. İncesine geldiğinde o zaman freze kullanılıyor. Arkadaşlar frezeyi ben bir anlatayım. Önce tornadan başlayayım isterseniz. Torna işlenecek parça döner, bıçak sabit kalır. Freze ise işlenecek parça sabit kalır, freze bıçakları hareket eder. Dolayısıyla bu makinelerimizin adı frezedir. Bu çok güçlü bir motorlu bir freze. Bakın spirali de çok kalın. Özellikle medikalcıların, doktorların ağır işlerde kullandıkları bir freze. Spiralli freze denilir. Hareket buradan uca aktarılır. Bakın çok güçlü bir frezedir. Arkadaşlar bu da bir freze mantığıyla çalışan bir makine. Yalnız ahşap oymalarda kullanılan dairesel hareketi vurma hareketine dönüştürüyor. Şuradan gelen dairesel hareket şurada vurmaya dönüşüyor. Spiralini ben internetten siparişini yaptım. Diğer sistemini ben yaptım. Çok kullanışlı ve güçlü oymaları yapılan bir makine. Arkadaşlar bunlar da özellikle hobi işiyle uğraşanlar için kullanılan bir frezeler. Bu frezelere aynı zamanda spiral de takılır. Yalnız bir şey var. Spiral takıldığında hareketi buraya iletiyor. Bir müddet burada rulmanlık kısa zamanda bozulduğu için salgı yapıyor. Eğer hassasiyet istenen yerlerde ve güç kullanmak isteyen yerlerde frezemizi direkt motor ucumuzu direkt motora bağlayalım. Gerekirse spiral tabi kullanma avantajı sağlar. Fakat dediğim gibi bir müddet sonra şuradaki rulmanlar özelliğini kaybedince salgı yapıyor. Hassas işlerde spiral kullanmamanızı tavsiye ederim. Arkadaşlar kuyumculukta ve medikalcılarda kullanılan frezelerin çoğu pedallıdır. İlla pedal kullanmak zorunda değilsiniz. Dimmer denilen elektronik bir ayarlayıcı ile özellikle universal motorlarda hız ayarı yapabilirsiniz. Ben seyyar bir dimmer oluşturdum. Bu tür makineleri devir ayarını ben bununla sağlıyorum. Siz de yapabilirsiniz. Burada mikserden yaptığım bir freze. Yalnız önemli olan şu. Eğer bir bozuk bir makineden yapacaksanız sağa doğru dönüyor olması gerekiyor. Yoksa sonuç alamazsınız. Bakın burada spiral bir freze ve şurada da kendi dimmer var. Devir ayarı da onunla sağlanıyor.
Arkadaşlar, burada da ekmek kesme makinesini maalesef ki çok az kullanılıyor ve bit pazarında bolca bulabileceğiniz bir motor. Yine bunun sağa dönüyor olması lazım. Bakın, bunlardan yaptığım basit bir spiralli freze. Arkadaşlar, burada da kullandığım bir alet. Bu alet aslında manikür ve pedikürde kullandığım bir alet. Ben bunu işleme frezesi. Bunun adı piyasa diliyle mikromotor olarak geçiyor. Normali çok pahalı bir makine ama ben bunu bit pazarından aldım, tamir ettim ve dönüştürdüm. Şu an özellikle cam işleme için kullandığım bir makine, hassas bir makine. Yine burada görüyorsunuz, bu da mikromotor tarzı adaptörlü bir freze. Hassas işlerde kullanılıyor. Çok büyük gerektiren şeylerde kullanılıyor. Cam işlemelerde tavsiye edilen bir makine. Arkadaşlar, bunlar da benim yaptığım mikromotor tarzı aletler. Bunlar da hassas çalışıyor. Özellikle şurada iki tane büyük rulmanı vardı her ikisinin de. Dolayısıyla hem yük, güç gerektiren yerlerde hem hassasiyet gereken yerlerde salgısız olarak kullanılacak makineler. Bunları nerede kullanıyoruz? Aküyle çalıştırıyoruz. Örneğin dağ başındasınız ya da bir yere gittiniz, orada çalışmak istiyorsunuz. Orada kullanacağınız bir şey akü. Bu akü 6 voltluk ışıldak ya da süpürgelerin aküleri. Ben burada kullandığım motorlar da süpürge, elektrik küçük süpürge motorlarını kullandım. Aynı zamanda burada da bir devir ayar sistemi ve anahtar olarak kullandım. Elektrikli battaniyenin şalterini kullandım, yani anahtarını kullandım. Dolayısıyla böyle bir şeyde size fikir verebilir. Yaklaşık bir saat doldurduğunuz aküyü bir saat işleme imkanı size sağlar. Arkadaşlar, frezede kullanılan uçlarla ilgili bu sadece bir kısmı. Bunlar elmas uçlar. Bunlar da elmas uçlar. Burada da hard uçların örnekleri. Özellikle hard uçlarla çalışırken çok dikkatli olmak lazım. Bunlar kesicidir ve affetmez. Yarısı zor iyileşir. Özellikle kesiciler konusunda çok dikkatli olmanız gerekiyor. Kesiciyle çalışırken özellikle testereyi sıkıştırmamaya dikkat etmeniz lazım. Arkadaşlar, freze ile ilgili ben genel bilgiler verdim. Aslında kullandıkça gelişen bir şey. Ve sorularınız olursa yanıtlamaya hazırım. Umarım faydalı olmuşumdur. Çok teşekkür ederim. Sağlıkla kalın.